Kandilli Genel Müdürü'nden hemen bir bakalım.
Bütün vatandaşlara başsağlığı diliyoruz. Umarız bu kayıplar artmaz. Ee, kırılan fayın aslında boyunun yaklaşık otuz kırk kilometrelik civarında bir fayın kırıldığı ilk izlenimlere göre e, bizim tarafımızdan tespit ediliyor. E, yaklaşık atım miktarı bir nokta iki metrelik bir atımdan bahsediyoruz. E, yaklaşık bir nokta iki metrelik bir yer değiştirme var. Normal e, bir deprem bu. Yani normal faylanma depremi.
Normal faylanma.
E, şu ana kadar bunu biraz önce hazırladık ama yaklaşık depremden bir buçuk saat sonraya kadar büyüklükleri iki nokta sekizde dört nokta dokuz olan e, yirmi bir tane deprem kaydettik merkezimizde. Şu anda da halen biraz önce de duyduğunuz gibi depremler artmakta. Artçıların da e, bir süre, bir hafta on beş gün kadar bana e, arkadaşlarım yardımcı olsunlar lütfen, sürmesi e, bekleniyor. Doğal prensip olarak da yaklaşık bir derece altına kadar, yaklaşık beş nokta sekiz değil mi Doğan Bey?
Evet.
altı civarında Ali Hocam.
Evet.
altı civarında da e, artçılar bekleyebiliriz. Bir sonraki slayta geçelim. E, depremin lokasyonunu görüyorsunuz. E, turuncu olan e, soldaki deprem lokasyonu, diğeri de meydana gelen bir artçının görüntüsü. Sürekli bunlar ana ekranda bizim tarafımızdan takip ediliyor. Bir sonraki slayta geçersek. Ee, bazı bilgiler verelim size. Bölge gördüğünüz gibi sismik olarak, yani Ege bölgesi, Ege açılma rejimi dediğimiz bölge sismik olarak oldukça etkin bir bölge. Dolayısıyla bu bölgede, Ege'de, anakarada ve denizde deprem oldukça yoğun bir deprem aktivitesi oluyor Ege açılma rejiminde. Bu da bin dokuz yüzde Kandilli Rasathanesi'nin ilk tespitlerinden başladı. Günümüze kadar olan depremleri görebiliyorsunuz. Bir sonraki slayta geçelim. Buradaki yani yansıda tekrar yine bölgede e, bin dokuz yüz on ikide olan, bunlar altı buçuğun üstündeki depremler. E, altının altına indiğin zaman onlarca, yüzlerce, binlerce deprem var ama büyük depremleri e, yansıya koyduk. En son Ege Denizi'nde olan biliyorsunuz altın üzerindeki altı nokta altı iki bin on yedi yılındaki Bodrum Kos depremi olarak adlandırdığımız deprem. Ee, bu bölgede gördüğünüz gibi oldukça e, yoğun bir deprem aktivitesi var. Bir sonraki slayta geçersek, aslında bir sonraki slide e, bazen tartışmalar oluyor, tsunami oluyor mu olmuyor mu? Hatırlarsınız iki bin on yedi yılındaki Bodrum depreminden sonra, Gökova Körfezi depreminden sonra da bir tsunami e, meydana gelmişti. Çok alışık değil ülkemizde insanlarımız tsunami, o da bir küçük bir tsunami'ydi. Bugün de tsunami meydana geldi. Bu tsunami e, ile ilgili biliyorsunuz Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü e, Ege, Akdeniz, Karadeniz ve bağlantılı ders, denizlerde tsunami uyarı merkezi, e, servis sağlayıcısı. E, arkadaşlarım, nöbetçi arkadaşlarım e, deprem olduktan tam dokuz dakika sonra e, tüm üye ülkelere ve ülkemizde bu konudan Afet ve Acil Durum e, Başkanlığı'na dokuzuncu dakikada tsunami uyarı mesajını göndermiştir. E, sosyal medyada görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. E, dalga boylarını, dalga yüksekliklerini, teknelerin birbirine e, çarptığını. Burada da bir yansıda bir simülasyon çalışması var. Gördüğünüz gibi yaklaşık birinci farklı faylanma özelliklerine göre, farklı kabullere göre farklı dalga yükseklikleri hesaplayabiliyoruz. Bu birinci çalışmada yaklaşık otuz santimlik bir dalga yüksekliği bulunurken bir sonraki çalışmaya geçtiğiniz zaman faylanmaya göre yaklaşık bunun iki katı altmış santimlik tsunami dalgaları meydana gelebileceği öngörülmekte. Bizim deniz seviyesi ölçüm gözlem istasyonlarımıza yaklaşık on santimlik bir yükseklik farkı olmasına rağmen üretilen dalgaların büyüklükleri elli altmış santimlere kadar varabiliyor. Dolayısıyla bizim bilim insanları olarak toplumdan, vatandaşlardan özellikle istirhamımız, kıyı bölgelerindeyseniz denizde bir deprem meydana geldiği zaman meraklı gözlerle denize doğru bakmaktan öte mümkün olduğu kadar en hızlı sürede süratle kıyıdan uzaklaşmakta, yüksek yerlere çıkıp güvenli yerlerde e, barınmakta fayda var. Tabii ki bu konuda e, AFAD'ın uyarılarına özellikle uymakta e, fayda var. Bir sonraki slaytta ne gibi bilgi verebiliriz? Yine e, depremin lokasyonunu gösteriyoruz. Bir sonraki slaytımız var mı? Bu da depremden sonra yine e, farklı fay düzlemi çözümleri. Bunlar biraz teknik konu. E, dolayısıyla e, depremi sorarsanız da Ege Denizi içinde bu büyüklükteki depremlerin her zaman söylediğimiz gibi basın toplantısında Kandilli'deki hocalarımızın tamamının hemfikir olduğu gibi bu bölgelerde altın üzerinde deprem olma olasılığı her zaman var. Bu da tipik böyle bir deprem. Ee, özellikle e, İzmir bölgesinde, Ege bölgesinde, e, denizde e, birçok fay bulunmakta ve bu faylar her zaman altın üzerinde deprem üretebilecek potansiyele sahip. Ee, benim şu an için söyleyeceklerim, aklıma gelenler bunlar. Doğan Hocam, sizin ilave edebileceğiniz e, konular. Bunlar da aslında e, şey olarak bin dokuz yüzden beri olan e, beşin üzerindeki depremler çok yakın bölgede.
bin dokuz yüz
E, aslında deprem baktığınız zaman e, Ege'deki Çeşme e, ne diyelim burnundaki Seferihisar, Seferihisar gördüğünüz gibi Doğan Bey, Seferihisar fayı, şu yansıda gören Tuzla fayı aslında.
Evet, Seferihisar, Doğanhisar, Doğan Bey, Doğan Bey.
Ege bölgesinde birçok karada fay var. O faylar
Efendim.